Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz şimdi 2 günlüğüne bir tatile geldik. Tatile geldik dediğime bakmayın, yine Busan'dayız. Ama Busan'da çok güzel bir otelde konaklayacağız. Hem bizim 4. yılımız, onu kutlayacağız. Hem de böyle birazcık kendimize jest yapmak istedik. Otele doğru gidiyoruz ama önce bir şeyler yiyeceğiz. Şimdi burada pizza yemeye karar verdik. Gidiyoruz bakalım, ilk defa burada pizza yiyeceğiz. Önce şuradan bir bakalım ne var ne yok. Güzel görünüyor. Makarna falan da var. Girip bakalım.
You wanna sit outside or inside?
Doesn't matter for me. O içerisinde aynı Amerika'daki pizzacılar gibi yapmışlar. Sanırım dilimle satıyorlar pizzayı burada. Direkt şuradan makinalardan kendiniz sipariş verebiliyorsunuz. Pepperoni var, margarita var, tavuklu var, patatesli var, bol peynirli var, işte karidesli var, karışık var falan. What do you want? Then can I get...
Shrimp or original?
No.
Hawaiian is including pineapple. Margarita, you want margarita, original.
Okay, can I get margarita?
Chicken salad, chili, potato.
Can we get potato? What do you want to drink? You want beer? 그럼 나도 beer.
What? Draft beer.
Okay. Şimdi yemeklerimiz geldi. Dongyu pepperonili pizza istedi. Ben margarita istedim. Bir de patates kızartması ve bira aldık. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Geçen haftaya kıyasla çok fazla insan yok bu hafta. Böyle daha az bir kalabalık var. Burada da böyle boylu boyunca hep otelleri görüyoruz. Şu anda en yüksek sezon Busan'da ve çok fazla yabancı turist var. Her yerde yabancı turist görüyorum. Bizim kalacağımız otel Paradise şurada. Bu caddede böyle boylu boyunca 2-3 tane 5 yıldızlı otel var. Genellikle insanlar orayı balayı için falan tercih ediyorlar. Özellikle yüksek sezonda çok pahalı oluyor fiyatları. Biz Koreli'nin şirketinin bize verdiği bir avantaj sayesinde orada konaklıyor olacağız. Yoksa mümkün değil öyle bir yerde bu sezonda konaklayabilmemiz. Otelin girişinde şu Kakao Talk'taki emoji var. Belki biliyorsunuzdur Rain diye. Onun şurada müzesi varmış.
Ücretsiz oraya gidebilirsiniz falan dediler. Şimdi otelin girişine geldik arkadaşlar. Burası kazinonun girişi, yani burada kumar falan oynayabiliyorlar. Ancak Koreliler için yasal değil, sadece yabancılar girebiliyor. Belki girerim. <laughs> Daha önce Monaco'da girmiştim. Değişik bir ortam vardı. Meraktan hani öyle bir sadece girebilirim. Bu tarafa döndüğümüzde otelin girişini görüyoruz. Bu arada bir gecelik fiyatına baktığımda otelin gecelik şu anda yüksek sezonda 600 dolar, 500 dolar falan atıyor. İnanılmaz yani. Gerçekten şu anda Koreli'nin çalıştığı şirkete şükrettim. Aşkım, you look so handsome by the way.
Çalışkan.
Çalışkansın. Thanks to you, I can stay here. <laughs> I'm so excited. Let's go. Burada böyle hep lüks araçlar görüyorum. Büyük ihtimalle hep zenginler gelip burada kalıyorlar. Koreli de ilk kez Kore'de 5 yıldızlı bir otelde kalacak. Şimdi gidiyoruz. Bakalım. Wow. Lobisi bayağı güzel. Tüm koridorlar böyle siyah kapılar ve siyah bir dizaynla döşenmiş. Şimdi odamızı bulmaya çalışıyoruz. Şimdi içeri girdik arkadaşlar. How is it? Böyle kocaman bir televizyon var. Burada böyle büyükçe bir yatak var. Ve deniz manzaralı. Burada aşağıda düğün var galiba. Buranın bahçesinde düğünler için kullanabiliyorlar sanırım. Otel böyle iki binadan oluşuyor. Bir şu yandaki bina ve bizim bulunduğumuz bina. Burası da banyo. Otomatik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Isıtabiliyorsunuz, soğutabiliyorsunuz. Poponuzu yıkayabiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Ben böyle içime bikinilerimi giyindim. Burada hem spa varmış hem de havuz varmış. İkisine de bakacağız. Hangisi kafamıza yatarsa ona geçeceğiz. Hadi şimdi gidelim. <laughs> You're like fashion killer. <laughs> Delireceğim. Ben Korelilerin uzun mayo giymesini aşamıyorum. Ve bu çocuğun maalesef güneş alerjisi var. O yüzden giymek zorunda. Ay, öleceğim. Şimdi bizim odadan gördüğümüz yer büyük ihtimalle spaymış. Orada sadece sıcak su var. Böyle termal su gibi düşünebilirsiniz. Şimdi havuzun oraya doğru gidiyoruz. Bakalım, burayı ilk kez göreceğiz. Odadan göremedik. Bayağı çocuklar falan var her zamanki gibi. Bakalım, umarım yer buluruz.
Oo, çok kalabalık. Bayağı kalabalık. Havuzun oraya geldik. Bir üst katına da yine böyle şezlong falan atmışlar ama asla boş yer yok. Her yeri kapmışlar. Saat zaten 4'e geliyor. Olmazsa denize gideriz dedik. Denize de giren çok fazla yok. Şu tarafta biraz insan var. Bu taraflar yine boş. Biraz da rüzgarlı hava. Bakalım. Bu tarafına geçeriz bir bakacağız. Gerçekten çok kalabalık. Şimdi spa bölümüne geldik. Bayağı geniş burası ve çok fazla spa yeri var. Çok da insanları çekmemeye çalışacağım. Şimdi burada birazcık takılacağız.
Baby, can you come?
Şimdi spa'dan çıktık arkadaşlar. İnanılmaz güzeldi. Ben ilk defa böyle bir spa deneyimi yaşadım. Odaya doğru geçeceğiz. Büyük ihtimalle tekrardan havuza gitmeyeceğiz. Çünkü çok doluydu. Belki akşam gidebiliriz ama tam emin değilim. Çünkü akşam da yemeğe gitmeyi düşünüyoruz. Yarın artık bakacağız. Yarın belki hani gelebiliriz tekrardan. Bu arada aynı zamanda sauna da var. Sauna da ücretsiz. İsterseniz saunaya da gidebiliyorsunuz. Ama bana spa yeterli geldi çünkü çok sıcak su ve hava da sıcak. O yüzden böyle pek dayanılmıyor yani. Odaya geldik, bayağı bir dinlendik, film falan izledik. Şimdi böyle siyah bir elbise giydim. Şu bilekliğimden taktım. Kırmızı rujumu sürdüm. Şimdi yemeğe gidiyoruz. 4. yılımızı kutlayacağız. Çok güzel bir gündü benim için ve bu gece de böyle bayağı bir eğleneceğiz. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Tabii vlog olursa belki 2 günle falan birleştireceğim. Bu arada elbisem böyle biraz uzun. O yüzden benim boyum da kısa olduğu için böyle bir topuklu giydim. 10 santim falan. Bakalım ne kadar idare edeceğim. Burası da kaldığımız otelin akşam görüntüsü. Bu bina ve hemen karşısındaki bina. Burada böyle düğünler falan da oluyor ama burada akşam düğünleri yaygın değil. Genellikle gündüz oluyor düğünler. Hemen böyle karşısında sahil. Gelip burada direkt böyle güneşlenebilirsiniz, denize girebilirsiniz. O açıdan da bayağı iyi. Nereye gitsek diye düşündük. Bir İspanyol restoranına gidiyoruz. You look so handsome baby.
You look so beautiful.
<laughs> Love your shirt. Yavaş yavaş yürüyorum işte. Yürüyebildiğim kadar. Burada da yemek falan yiyebiliyorsunuz. Bir şeyler içebiliyorsunuz. Otelin restoranı.
Şimdi neredeyse geldik. Bir dakika falan kaldı. Zaten otele çok yakın. 2 dakika. Ben topuklularla yürüdüğüm için biraz böyle uzun sürdü. Hemen yanında işte şey var. Starbucks var, market var. Onun dışında yine böyle şarap evleri var. Oralara falan da gidebilirsiniz. Şimdi bakalım. Bugün açıkçası bir rezervasyon falan yaptırmadık çünkü pazar günü. Ama her yer full ve şu anda gitmek istediğimiz yerde yer bulamadık. Full zaten, bekleme listesi dolmuş, almıyorlar. Şimdi başka bir yere bakacağız. Orası da yine İspanyol restoranı. Bakalım orada oturabilecek miyiz? Biz şimdi bir menüye baktık. Sanırım gampas yiyeceğiz. Acılıymış burada. Başka bir yerde, işte o ilk gittiğimiz yerde acısız yapıyorlardı. İlk defa acılı olanını deneyeceğiz. Şu yedili tapastan söyleyeceğiz. İlk defa tapas yiyeceğim bu arada. Aşkım, thank you. You got this place.
I love you, benim canım.
Yeah! <laughs> Deli. Thank you. Thank you for 4 years.
Thank you for asking. Thank you for loving me.
I love you.
Thank
I cannot believe it's been 4 years though.
Unbelievable.
Congratulations aşkım. Şerefe.
Şerefe.
Şimdi gampas geldi. Lezzetli görünüyor. Benim sangriam geldi. Bu da bayağı lezzetli. Dongü da şarap söyledi. Bunun içinde karides, tereyağı, acı sos, sarımsak ve bazı sebzeler var böyle soğan gibi. İnanılmaz lezzetli. Yanında baget ekmekle geliyor. Ekmeğe banarak yiyorsunuz ve inanılmaz bir lezzet. Bayıldım. Acı olması da çok yakışmış. Bir de tapas geldi. Böyle çeşit çeşit. Şurada mantar var. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama hepsi çok lezzetli görünüyor. Zeytin var, salata var, makarnalı patatesli bir şey var. Şu sanırım yine deniz ürünü.
Like, comment, subscribe.
<laughs> Şimdi restorandan çıktık arkadaşlar ve şu manzaraya bakar mısınız? Dolunay var, yakamoz var, hafif bir esinti var. Harika bir akşam, çok eğlendik. Burada birazcık vakit geçireceğiz. Bugünlük bu kadar, yarın görüşürüz. İkinci günden selam arkadaşlar. Maalesef şansımıza hava kötü. Yağmur yağacak birazdan. Öyle gösteriyor hava durumu. Şu an saat 9.30'a geliyor. Biz de dedik ki 11.30'a kadar, 11.30 check-out, 11.30'a kadar o zaman tekrardan spa'ya gidelim. Çünkü orası sıcak su olduğu için hava kötü olsa da bizi çok etkilemeyecek. Havuza gitmeyeceğiz. Yine spa'ya gidiyoruz. Bu arada otelde ayrıca bir spa yeri var. Kuaför var, sauna var, spor salonu var, havuz var, Çin restoranı var, İtalyan restoranı var. Buraları böyle yapmışlar.
Baba ılıcalar diye. <laughs>
Gidelim.
Gidelim. Burası böyle laleli sıcak su, kırmızı bir su. Böyle. Burada böyle takılıyoruz. Ama şey çok ilginç otelle ilgili. Normalde her gün ya havuza gidecekmişsin ya spa'ya gidecekmişsin. Yani ikisine aynı gün gittiğinde ertesi gün ekstra para istiyorlar. Bence çok saçma bir sistem. 5 yıldızlı bir otelde asla olmaması gereken bir sistem. O yüzden bayağı şaşırdım. Biz mecburen dün hem her iki alana da girdiğimiz için her ne kadar yüzmesek de kuponlarımızı kaybetmiş olduk. O yüzden hani bugün buraya gelirken ekstra bir 13 dolar ödedik kişi başı. Ama yine de aşırı pahalı değil. O yüzden burada böyle takılıyoruz. Çok iyi. Arkadaşlar şimdi spa'dan çıktık. Şezlong falan da bulduk. Sonrasında check out edeceğiz ve bir şeyler yemeye gideceğiz. Zaten acıktım. Su inanılmaz derecede acıktırıyor. Bir de sıcak su olduğu için dayanamıyorsunuz. İşte 43 derece var, 39 derece var. Her havuzun, burada yaklaşık 10 tane falan havuz var. Her havuzun derecesi de değişiyor. Havuzun içine oturma yerleri yapmışlar. İsterseniz soğuk bir şeyler alıp orada şey yapabiliyorsunuz ama dondurmalar 13 dolar. İşte Americano 8-9 dolar falan, çok pahalı. O yüzden almadık. <laughs> Dilimiz damağımız kurudu. Şimdi burada birazcık böyle takılacağız. Evet arkadaşlar, şimdi toplandık. Ben tekrardan üstümü giydim, hazırlandım. Şimdi check out edeceğiz ve kahvaltı etmeye gidiyoruz. Şimdi bir brunch kafeye geldik. Çok tatlı bir kafe. Şansımıza yer de vardı. Ben sıcak americano söyledim. Dongü her zamanki gibi ice americano. Böyle bir sandviç söyledik. Bir de menemen gibi bir şey söyledik. Kore usulü menemen. Yanında ekmek de geliyor. İçinde peynir vesaire oluyor. Bayağı lezzetli, Kore'de bulabiliyorsunuz genellikle brunch kafelerde. Bir de bundan yiyeceğiz. Kafe de böyle görünüyor. Bayağı küçük bir kafe. Burası da Haeundae'nin daha arka sokaklarında kalan bir mahalle. Burada böyle bir sürü konsept kafe var, konsept restoran var. Onun dışında brunch yiyebileceğiniz yerler var. Çok fazla da yabancı var. Böyle daha Jeonpo-dong'daki hissiyatı alabileceğiniz bir yer. Çünkü gerçekten çok güzel kafeler var. Tabii fiyatları bir tık pahalı.
Ama gerçekten çok lezzetli ve böyle şey tasarımları falan çok güzel kafelerin. Çoğu kişi de zaten fotoğraf çekilmeye falan gidiyor bu kafelere. Şöyle içe doğru girdiğinizde bu ara sokaklar falan full kafe, restoran veya böyle şarap falan içebileceğiniz şarap evleri, içki evleri falan da oluyor böyle. Biz mesela şu kafeye oturmuştuk geçen sefer. Bayağı güzeldi, böyle içi simsiyah falan yapmışlar. Bayağı yani yağmur falan yağdığında burası inanılmaz güzel oluyor. Farklı bir hissiyat oluyor. Evet, I told them. Burası. İçe girebiliyorsunuz. Şurada dışarıda oturabiliyorsunuz. İkinci katı falan da var. Onun dışında yine tatlıcılar falan bulabilirsiniz. Burası böyle birazcık bana Seul havası da veriyor açıkçası söylemek gerekirse. Seul'de de işte Hongdae'nin bir sonraki mahallesi neydi? İsmi aklıma gelmedi. Şuraya bir yere yazarım. O mahalleyi de bana birazcık andırıyor. Mesela şurada çok meşhur bir fırın var. Böyle fotoğraf stüdyoları var. Yine bakın buralar full kafe, restoran. Şurası galiba bir Japon restoranıydı. Önünde sıra var. Ve böyle her zaman ikinci, üçüncü katlarında da başka mekanlar oluyor. Ivır zıvır satan bir yer var. Tek kötü yanı burası da böyle Kadıköy gibi dar sokaklar ve araba girebiliyor. O kadar sinir bozucu bir durum ki böyle butik, vintage kıyafetler satan Koreli tasarımcıların mağazalarını vesaire de bulabilirsiniz. Yine bir fotoğraf stüdyosu var. Mesela buranın içine doğru girdiğinizde de yine aynı şekilde böyle hep villa villa ve değişik kafe, restoranlar bulabilirsiniz. Haeundae'nin arka sokakları. Burası böyle boylu boyunca çiçek ekmişler. Karşı tarafta da yine Haeundae'nin sembolü olan gökdelenleri vesaire görüyoruz. Gerçekten binalar çok yüksek. Kore küçük bir ülke olduğu için ancak bu şekilde sığabiliyorlar. Hani tamam 17-18 kat okey ama böyle 40-50 katlı yerleri görünce böyle birazcık yükseklik korkum da var. Nasıl buralarda insanlar yaşıyorlar falan oluyorum. Aşkım da beni bekliyor. 심심해.
아니?
미안해.
Hi, hi, hi.
I'm trying to make my vlog full.
No, it's okay.
<laughs> Thank you for 2 days.
초기스, 초 아리카스.
It was so fun. <laughs> Aa, burası eskiden buradan tren geçiyormuş ama sonrasında burayı iptal etmişler. Burası da tren istasyonuymuş. Şu anda müze olmuş. Ama hiç gitmedim bu müzeye. Ne var tam olarak onu da bilmiyorum. Ne yapsak diye düşünüyoruz. Belki de eve geçeriz. Bugün gerçekten hava böyle çok gezecek bir hava değil. Evde oturma havası. Videonun kapanışını yapmayı unutmuşum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.